Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, uzun zamandır kanala video atamıyorum. Bunun farkındayım. Ee, bazı aksaklıklar yüzünden e, evdeki internetim e, bayağıdır yok. O yüzden hani atamıyorum videolarımı. Bir de işlerin yoğunluğundan dolayı e, kusura bakmayın. Bundan sonra daha böyle düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Gerçi sezonun sonuna geldik. Çünkü e, yavaş yavaş salatalıklarımızı söküyoruz. Yerlerini artık kışlık e, marul ekeceğiz bu sene seralara komple. Ona hazırlıyoruz. Ee, sezon içerisinde güzel videolar e, gelebilirdi evet. Ama dediğim gibi bu tür aksaklıklar yüzünden e, video çekemedim. Şimdi bugün size e, seralarımızın şöyle bir son durumunu, neler yaptık, e, neler ettik onları göstereceğim. Hadi gelin şimdi bir turlayalım. Domates seramızdayız. Gördüğünüz gibi artık domatesler de sona doğru yaklaşıyor. Artık domatesleri zaten ufak, hem de e, yeşil dalı kalmadığı için güneş direkt vurduğu için ister istemez yakıyor. Ee, dediğim gibi burayı da yani bir iki haftaya sökeriz diye düşünüyorum. Ee, bu sene pek fazla bakamadık. Tabii bunlar uç meyveler olduğu için ufaklar, tam orta meyveler bayağı e, iriydi bu sene. Güzel tonaj aldık. E, memnunuz yani. Bakalım e, diğer senelerde domatesi bir tık daha fazla dikmeyi düşünüyorum. Çünkü toprak artık salatalık eke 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 e, salatalığa doydu. Bu sene e, aşağıki eski bir buçuk dönümden fazla bir randıman alamadım. O yüzden seneye salatalığı azaltıp domatesi e, fazlalaştırmayı düşünüyorum bakalım Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi e, salatalarımız da yavaştan zaten ortalarda gördüğünüz gibi e, kırmızı örümcekler girmiş. Böyle uçlardan, altlardan falan döküyor. Şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi e, uçlardan döküyor. Bir de tam tabanlardan döküyor. Arada gübre veriyoruz. Gübre patlatma yaratıyor ürünlerde. Zaten e, bura, bu yarım dönüm ve orta bir dönümden bu sene dediğim gibi fazla bir randıman alamadık. Çünkü artık toprak yoruldu. Hani her sene ek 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 ek. E, hem toprak yağmur görmüyor, kar görmüyor, üstü kapalı. O yüzden e, bir ürün değişikliği yapacağız bu sene bakalım Allah'ın izniyle. Şöyle yukarı doğru gidelim. Bu arada Renault'umuzu sattık. iki ay falan oldu. Bayağı bize sıkıntı açmıştı. Değiştirdik. Onun yerine bir e, Mitsubishi L iki yüz aldık. dört çeker iki bin dokuz model. Bakalım hayırlısıyla Rabbim kullandırmayı nasip etsin. Şöyle yukarı doğru geçelim. Burada maydanozlarımız görüyorsunuz. Burayı biçtik. Yavaş yavaş büyüyor. Burası da yetişmiş.
Bu sene pek fazla dışarıya bakamadık. Köydeki e, köye sarımsak ekmiştik. E, diğer videolarda görürsünüz. Sarımsağın e, sökümünü getirimi onu da çekemedim. Kusura bakmayın. Aslında çekme gibi planım vardı ama maalesef çekemedik. Burada da e, pırasalarımız gördüğünüz gibi. Bu orta e, bir dönümlük salatada yavaştan zaten bu taraf komple kırmızı örümceğe maruz kalmış durumda. Bu ortalar bir tık daha iyi. Şöyle göstereyim. Yaprakları bir tık daha yeşil. Uç yaprakları diyelim yani. Alt yapraklar tamamen gitmiş ama uç döktü yapraklar bir tık daha iyi. Şöyle görüyorsunuz. Hatta bu bir buçuk dönüm sonradan uyandı. Yukarıya göre daha fazla dökmeye başladı sonradan. Biz de şaşırdık. Ama bayağı e, memnun kaldık. Çünkü tam salatalığın para ettiği zamanlarda buradaki salatalık çoğaldı. Salatalığı öldüren zaten kırmızı örümcek. Yani bu kırmızı örümceği e, tamamen e, yok edemiyorsunuz. İlaçlarla sadece durduruyorsunuz. Haftalık ve hani e, her haftada aynı ilacı kullanmıyoruz. Çünkü aynı ilaç sürekli e, kırmızı örümcekte e, bağımlılık yaratıyor. Bu orta kısım e, bir tık daha yeşil, söylediğim gibi. Buraları e, bir tık daha ayakta tutmaya çalışacağız. Yani çünkü e, salatalık bu aralar para ediyor. Hatta geçen haftalarda daha güzel para ediyordu. Biraz önce söylediğim gibi bu sene salatalık piyasası geçen seneye göre çok iyiydi. Bu sene ortalama iki liradan aşağı hiç e, toptan salatalık vermedik. Hatta e, bundan e, on gün önce toptan beş liraya salatalık dağıttığımız oldu. dört lira, beş lira, üç lira, üç buçuk lira. Ama dediğim gibi iki liradan aşağı hiç vermedik işte. Bu geçtiğimiz haftadaki pazarda bir bir buçuk liradan verdik. Artık güzdeki salatalar çıktığı için ister istemez piyasa düşüyor. Zaten bizim de salatalığımız azaldı. Çok şükür bu, bu, bu sezonda bitirdik. Şimdi yukarı seramıza geldik. Bu seranın çoğunluğunu söktük. Çünkü bu sera daha erken e, kırmızı örümceğe maruz kaldı. Arka taraflar falan komple. Bilmem gözüküyor mu buradan ama şöyle ileri doğru gidecek olursak. Buralar bir tık daha yeşil. Az da olsa ucundan döküyor. O yüzden e, şimdilik sökmüyoruz. Ama tabii çok fazla uzun sürece de söylenemez. Yakın zamanda orayı da sökeceğiz. Bu arka taraflar komple gitti. Görüyorsunuz zaten şu an videodan. Buralar komple gazel oldu. Buralara bir tık daha yeşil oralara göre.
Buranın e, marul siparişini verdik. Ortalama sekiz on bine yakın bir marul ekeceğiz bu seraya. Kademe kademe ekmeyi düşünüyoruz. Çünkü hepsi bir anda çıktığı zaman sıkıntı. Bu sene komple ee, dediğim gibi marul ekmeyi düşünüyorum. Daha az zahmetli. Bakalım hayırlısıyla inşallah marulları dikeriz. Bu sene yağmurlar çok yağdı. Her taraf ot oldu. Görüyorsunuz. İşte şu an bir e, dışarıda e, tarla domatesimiz var. Sera domatesimizin tam bitiminde çıktı. İyi oldu. Evet, burası da tarla domatesi, pek gözükmüyor ama otlardan. Diyorum bu sene çok yağmur yağdı. Dışarı mal çekmedik. O yüzden bu sene domatese bakım da yapamadık. İlacını vuramadık. Fazla gübresini veremedik. O yüzden ama yine de Allah'a çok şükür e, güzel verimler alıyoruz domatesten de. Burada yakın on beş yirmi gün sonra sezonu biter diye düşünüyorum. Ondan sonra kışlık e, ürünlere hazırlık yapmaya başlayacağız. Seralarımızı ufak bir turladık arkadaşlar. Göstereceklerim bu kadardı. Zaten pek fazla gösterecek bir şey de yok şu an. Ee, bundan sonra videoları daha böyle düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Umarım internetimde bir sıkıntı yaşatmam. Biliyorsunuz Türkiye'de internet kullanımı bayağı sıkıntılı. Dediğim gibi bundan sonra daha düzenli videolar atmaya çalışacağım. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.